yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş Cuma, Selahattin Eşçakırgil, Star Gazetesi. Hicret-i Nebevî'nin bin dört yüz kırk yedinci yıl dönümü ve Müslümanların yeni yılının başlaması münasebetiyle. Dün Perşembe günü Hicrî-Kamerî takvimin Muharrem ayının ve bin dört yüz kırk yedinci yılının ilk günüydü. Ki namaz saatleri, oruçta imsak ve iftarın başlama saatleri gibi konular güneşe göre ayarlanır. Çoğu ibadetlerse kamere, aya, hilale göre hesaplanır. Hristiyanlık ve hele de Yahudilikte çoğu ibadetler aya ve ay yılına göre belirlenir. Hicrî-Kamerî takvim ayın güneş etrafındaki bir tam dönüşü olan üç yüz elli dört günlük ay yılına göre hesaplanır. Şemsî güneş yılı ise dünyanın güneş etrafındaki bir tam dönüşü olan üç yüz altmış beş günlük hesaba göre hazırlanır. Hicrî-Kamerî takvim ise Hazreti Peygamber aleyhisselatu vesselam'ın Mekke'den altı yüz kilometre kadar kuzeydeki Yesrib'e, yani bugünkü Medine'ye hicret etmesini esas alan ay yılı takvimidir. Eğer büyük bir inkılap yapmak iddiasıyla yüz yıl öncelerde miladi takvim dayatılmasaydı, bugün toplum olarak Hicrî-Kamerî takvimin bin dört yüz kırk yedinci yıl dönümünü, yani Resul-i Ekrem'in Mekke müşriklerinin ağır baskılarına karşı hareketinin yeni direniş noktasını belirlemek ve Mekke'deki bir avuçluk İslam cemaatinden temeli Yesrib, bugünkü Medine şehrinde atılacak İslam devletinin vücut bulmasıyla noktalanacak olan ve beşer tarihinin seyrini değiştiren o büyük hicret hadisesini esas alan bir takvimin yeni yılı olarak kutlayacaktık. Eğer hicretten bu zamana kadar olan zamanı Şems, güneş yılına göre hesaplayacak olsaydık, herhalde Şemsi Hicri bin dört yüz dörtlerde olurduk. Hicret için beşer tarihinin en önemli hadiselerinden birisi derken abartı yaptığımız sanılmasın. Çünkü her hadise sonuçlarıyla, eserleriyle değerlendirilir. Bu açıdan hicret, evet biz Müslümanlar için sonuç ve eserleriyle çok büyük olan bir hadisedir. Biz hicret sayesinde coğrafya kutsamacılığına sapmadan yeryüzünün her köşesini Allah'ın dininin hakim kılınmasına müheyya olduğunu idrakle Müslümanların da bulundukları her yerde Allah'ın dininin hükümlerinin dünyaya hakim kılınması idealinin adı olan İlahi Kelimetullah, Allah'ın dinini yükseltme davasıyla mükellef olduğumuzun idrakiyle dünya tarihinin seyrini değiştirdik. Elbette Allah dilerse dinini, hükmünü bütün dünyada hakim kılar ve bunun için bütün Enbiyaullah'ı ve onların yolundan giden has kullarını vazifelendirmiştir.
Ama bugünkü nesiller zorla dayatılan bir değişiklikle yeni nesiller hicret hadisesinin mana ve mahiyetinden haberdar olamıyorlar. Elbette Hazreti İsa Mesih Aleyhisselam'ın ve diğer Enbiyaullah'ın veladet doğum yıl dönümlerini kutlamamızda da bir mahsur yok. Ama Hazreti İsa Aleyhisselam'ın miladını, doğumunu esas alan miladi yılbaşını kutlanması adına dünyada yapılan çılgınlıkların Hazreti İsa ile bir ilgisi olmadığından Müslümanlar o saçmalıklardan uzak durmaktadırlar. Hatırlayalım, on dört asır önce nüfusu silme müşrik bir şehir olan Mekke'de halkın güvenilir bir şahsiyet olarak bildikleri için Muhammedül Emin diye anılan ve beşer tarihinin en büyük şahsiyetlerinden birisi olan bir ideal insan, insanı insana kul etmeyi şiar edinen zulüm, şirk ve sahte tanrıların düzenlerine meydan okumak için La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur bayrağını açıyor ve tanrılık iddiasında bulunanlara bütün Enbiyaullah gibi tevhid inancının beşer tarihiyle yaşıt olan mücadelesinin yeni bir merhalesini başlatıyordu. Bu çetin bir işti ve bütün Mekke onun karşısına dikiliveriyordu. Ama o yüklendiği büyük davayı bütün insanlığa ulaştırmakla ve bu uğurda karşısına çıkacak her türlü zorluğa karşı mücadele etmek ve yolundan dönmemekle mükellef olduğunun en üstün örneğiydi. İslam milleti olarak biz Müslümanlar da bütün geçmiş Enbiyaullah'ın ve de Hazreti Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam'ın bize emanet ettiği ilahi vazifeyi yerine getirmekle mükellef olduğumuzu asla unutmamak zorundayız. Hicret, bu açıdan bakıldığında basit bir yer değiştirmek değil, acısıyla tatlısıyla hayat mücadelesinde hak olandan ayrılmamak idrak ve rikkatinden uzak düşmemeyi de gerektiren büyük bir eylemdir. Hicretin içinde unutulmasın ki hicran da vardır. Hazreti Peygamber'in günün şartlarında altı yüz kilometreye yakın mesafeyi yirmi günden fazla bir zamanda yürüyerek gitmesi çok sade bir yolculuk değildi. Mekke'den ayrılmadan önce onu öldürmek için gelen müşriklerin, putperestlerin onun yatağında Hazreti Ali'yi görmeleri ve hayretler içinde kalmaları. Sonra gideceği muhtemel istikametlere arkasından adamlar salmaları ve Hazreti Ebubekir'le bir mağarada saklanmaları ve o mağarada iki kişinin iradesinden ayrı olarak onların yanında bir de onları koruyan ilahi iradenin Kur'an'da anlatılışı muhteşemdir. Yol boyunca onun haberini alıp Yesrib'den gelenler, ona ve onun yolunda bütün sevdiklerini feda edinceye kadar bağlı kalacaklarına dair Akabe denilen yörede biat ederler. O kişiler Yesrib'e döndüklerinde özellikle Yesrib Yahudileri onlardan haber alırlar ve onlar da olan biteni anlatırlar. Onlar da siz ne yapmışsınız, farkında mısınız? Bu sözleşmeniz var ya, gerektiğinde bütün dünyayla savaşmayı göze almayı taahhüt etmişsiniz diye yüreklerine korku salmak isterler.
Bu sözlerden korkuya kapılacakları beklenenlerse cevaben biz de işte tam da onu göze alarak biat etmiştik derler. Ta Maveraün Nehir kıyılarından gelip La ilahe illallah bayrağıyla İzmir'de sahile dayanan bir Selçuklu kumandanına Allah'ım bundan ileriye yol olsaydı bu bayrağı oralara da taşırdım dedirten ruh işte böyle bir hicret ruhudur. Bu aziz davaya kalbini, beynini, kanını, canını ve bütün sevdiklerini feda etmeye hazır olmak idrakinde olmamız temennisiyle hicret erlerine tebriklerimizi sunuyorum. Bu yeni hicri yıl, Hicret-i Nebevi gibi yeni manevi fetih ve kurtuluşlara vesile olur inşallah. Merhum Muhammed İkbal ne demişti? Bizim kalbimizde Hint, Rum ve Şam diyarlarının muhabbeti yoktur. Bizim için İslam'dan başka sınır da yoktur, vatan da. Allahu Ekber.